Çiftler birbirine nasıl bağlanır? Bugün biraz bunun tüyosunu vereceğim size. Öncelikle kıyaslama, eleştiri, savunma, duvar örme yok. Sorunlarınızı lütfen iletişiminizi kesmeden, duygularınızı kırıcı olmadan ifade edin. Bir diğeri gülün. Bir insanı en çekici yapan şey gülüşüdür. Komik anılarınızı canlı tutun. İlişkilerinde kahkahayı eksik etmeyen çiftler daha güçlü bir bağ kurarlar. Ve bu durum ilişkiyi güçlendirir. Partnerinizle spor yapın. Birlikte yaptığınız her şey heyecan verir. Beraber yürüyüş yapabilirsiniz, bisiklete binebilirsiniz ve birbirinizin başarılarını takdir edin. Onunla gurur duyduğunuzu söyleyin. Bu durum onun egosuna iyi gelecektir. Erkekler egosal varlıklardır. Heyecan verici durumlarda gösterdiğiniz tepkiler kriz durumundaki tepkileriniz kadar önemli. Romantik olun. Cinsel hayatınızı canlı tutun. Çünkü cinsel hayatınız ilişkinizin en önemli yapı taşlarından biri. Tartışma çıktığı zaman adil davranın. Ben yerine biz odaklı konuşun. Böyle tartışın. Araştırmacılar çoğul özne kullanan çiftlerin olumlu duygularını ifade ettiğini ve daha sonradan da daha az zihinsel stres yaşadıklarını ifade ediyor. Arkadaşları, ailesiyle yakınlaşın, onlarla tanışın, onlara saygı gösterin ve onlarla da iletişiminiz ve ilişkiniz güçlü olsun. Değişikliğe izin verin. Daha önce ya da son zamanlarda yapmadığınız şeyler yapın. Yani yeni deneyimlere açık olun. Çünkü bu durum beyninizde dopamin salgılanmasına neden olacak ve keyfiniz artacak. Partnerinizle birlikte de yapınca tabii ki güçlü bir bağ oluşacak. Beraber film izleyin, korku filmi olabilir, komedi olabilir. Onu dinleyin. Sadece konuşmak için beklemeyin. İyi bir dinleyici olmak da aslında sağlıklı bir ilişkinin temeli. Partneriniz kendi duygularını anlatırken onu dinlediğinizi hissettirin ve sözünü kesmeyin. Her gün soracağınız soru, günün nasıl geçti hayatım? Belki çok klişe ama her akşam küçük bir sohbet ilişkinizi güçlendirecektir. Yaşadığı olumlu gelişmeleri birbiriyle paylaşan çiftler ertesi güne daha mutlu, daha pozitif, kendini daha iyi hissederek uyanırlar. Gözlerine bakın, enerji akışı gözlerde başlar. Uzun uzun bakın, sarılın, öpün. Ne kadar çok temas ederseniz birbirinizle emin olun, o kadar sevginiz artacak ve o kadar güçlü bir bağ kuracaksınız. Sevgiyle kalın.